Memur ve memur emeklilerinin 2 yıllık zam oranları belli oldu. Enflasyon farkıyla birlikte yaklaşık %50'ye yakın bir artış olacak önümüzdeki yıl maaşlarda. Kafalardaki soruysa Temmuz ayı itibariyle verilmeye başlanan 8.077 liralık seyyanen zammın devam edip etmeyeceği. Yasa gereği seyyanen zammın süresi 31 Aralık'ta bitiyor. Ancak güzel haberi verelim. Seyyanen zam uygulaması devam edecek. Üstelik maaş katsayısına göre de artacak.
Emeklinin beklentisi yüzde kaç?
%45.
6,5 milyon memur ve memur emeklisi 2024 yılı maaş artışlarının netleşmesi için nefesini tuttu ve gözler yıl sonu enflasyon rakamlarına çevrildi.
2024 yılı ilk 6 ay için %15, ikinci 6 ay için %10.
Memur ve memur emeklilerinin zam oranları toplu sözleşme görüşmeleriyle birlikte netleşti.
2025 yılı ilk 6 ay için %6, ikinci 6 ay için %5.
6 aylık enflasyonun %6'yı aşan kısmı da %15'e ilave olarak enflasyon farkı olarak eklenecek. Dolayısıyla toplamda gerçekleşen enflasyonu göz önünde bulundurursak %45-50 bandında bir zam beklentisi var.
Peki Temmuz ayı itibariyle verilmeye başlanan seyyanen artışlar, orada durum ne olacak?
Seyyanen zam Ocak'ta da devam edecek.
Pek çok memur Temmuz ayında yapılan düzenleme ile verilen 8.077 liralık seyyanen artışın Ocak 2024'ten itibaren verilmeyeceğini düşünüyordu.
Seyyanen Ocak ayına kadar. Ocak ayından sonra normal zam.
Ancak toplu sözleşme metnine seyyanen artış da zamlı olarak dahil edildi.
Evet, zam Ocak'tan itibaren devam edecek seyyanen ödeme. Artı seyyanen ödeme de memur maaş katsayısına endeksli bir rakam olduğu için onda da artış gerçekleşecek ve %45'lik artışla birlikte o rakamın da 9500 TL'nin üzerine çıkması bekleniyor.
Toplu sözleşme zammı üzerine enflasyon farkıyla seyyanen maaşlara yapılacak artış memurun yüzünü güldürecek.
Sonuçta 33.000 TL civarında bir en düşük memur aylığı olması bekleniyoruz.
%15 zamla enflasyon farkı alacak olan memur emeklileri de maaşlarında seyyanen artış bekliyor.
Çalışanla memur emeklileri arasındaki fark açıldı. Sıkıntı biraz da orada.
Şu an için bir gelişme yok fakat Ekim ayıyla birlikte bu konuda bir çalışma yapılması da bekleniyor.